Bizler programımıza başladık. Çok değerli bir arkadaşımız geldi. Efendim o da bu köyde bu düğüne davetli. Sevgili Enver Derdiböyük. Enver hoş geldin.
Teşekkür ederim Mehmet Efendi.
Şimdi şeref verdiniz, bu güzel muhabbetimize katıldınız.
Baş tacı.
Sizden de herhalde bir türkü dinleriz, öyle mi?
İnşallah tabii yarım.
Peki.
Tabii haklısın.
Sevgili kardeşim, şimdi senden güzel bir türkü dinleyeceğim. Yalnız bu türkü biliyorsunuz değerli Barak Ozanımız Ahmet Ateş de bunu kasetlerinde okudu. Ve birçok düğünlerde türküler söylenir.
Evet.
Sizin güzel bir eseriniz vardı.
Evet.
Anladığım kadarıyla naylon pabuç ak topuğa toz eder.
Doğrudur Mehmet Bey.
Değil mi? Sizin eseriniz o.
Evet.
Güzel bir barak türküsü.
Doğrudur ama bunu birkaç bazı arkadaşlarımız kendi şeyine çekerek yani. Söylesinler, sorun değil de sözlerini değiştirdiler. Bazı şeylerini Antep'e mal ettiler. Bu Barak türküsüdür. Tabii bunu kendim yazdım, kendim okudum. Ve burada da izleyicilerimize bunu seslendireyim bari.
Bu güzel türküyü. Peki. Seni dinliyoruz efendim. Buyur hocam.
Amanın naylon pabuçtan idim, hele gele bugün ak topuğa toz eder. Amanın naylon pabuçtan idim, hele gele bugün ak topuğa toz eder. Tomanın öyle bir yar sevdim lan idim, gene bugün cilve bilmez naz eder, gülüm naz eder, naz eder.
Ah, amanın al kaçarım kız ben seni dedim gene bugün eller duyar sözü eder gülüm sözü eder. Aman neden beni de gene sen de bu da el kana düşürdün. Söyledin yalanları ay, beni yolda şaşırdın. Ah. Amanın karalar giyilmiş de gene bugünü dert ortağım el yüzünden. Aman karalar giyilmiş de gene bugün eski dostum el yüzünde. Böyle güzel mi olur da dedim gene bugün köylü kızından aman aman. Ah, amanın dünya hürü melek olsa da dedim gene bugün sensin benim gözümde gülüm gözümden. Aman neden beni de gene senden hele bu da el kana düşürdün. Söyledin yalanları ay, beni yoldan şaşırdın. Ah.
Eline sağlık abicim.
Amanın evleri küçük de hele gene bugünlerde ortamımı köyler güzel. Amanın eviniz küçük de gene bugün eski dostum eviniz güzel. Amanın açılmış günlerinden edim gene bugün yaprağın gazel aman aman. Tomanı yer sen, sen de gelmişsin edim gene benim bağrımın ezen silemin ezen. Kız eyleden beni de gene senden gele bu da el kana düşürdü oyun. Söyledin yalanları ay, gülüm beni şaşırdı oyun dost.
Benim teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Dilinize sağlık. Sizin de elinize sağlık hocam. Gerçekten harika.